Değerli izleyicilerim, sizlere bu güneşi çekmemin maksadı yaz dönemi gün dönümü vardır. 21 Haziran biliyorsunuz. Bugün 14 Haziran. Yağmurlar olduğundan dolayı güneşi çok güzel gördüm bugün. Bunu size bilgiyle paylaşmak istiyorum. Haziran 21 gün dönümüyle 2020 tarihinde söyleyeyim. 21 Aralık kış dönümü gün dönümünün ikisinin arasındaki batma farkını göstereceğim. Sizden ricam bu solda bulunan bina ve batma yönü sağ tarafta görüyorsunuz tepenin üzerinde. Ben burayı size göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Kış dönümünde de bu binanın sol tarafından batacak. Bakın orada bir bina daha var. Bu iki binanın arasından göstereceğim size kış dönümündeki gün dönümünde. Evet, yine söylüyorum. Bugün ayın 14'ü, yani 14 Haziran, 7 gün var ama yağmurlu olduğundan dolayı ben güneşi bugün çok güzel gördüm. Çekeyim istedim. 21 Aralık gün dönümünün olduğu günlerdeyiz. Şu anda bugün ayın 19'u. 21'ine 3 gün var. Ama bugün hava çok güzeldi. Size göstereyim istedim. Şu anda güneşin battığı yeri görüyorsunuz. Yazın da güneşin battığı yer tam şu nokta. Bakın. Şu nokta. Binadan aradaki mesafeyi görmenizi istedim. Bina bir ölçü oldu. Evet, şu anda güneş batıyor.